Arkadaşlar merhaba. Yeni bir eğitim videosuyla tekrar karşınızdayım. Kanalıma abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın. Test konuğumuz sekizinci sınıflar. birinci üniteye ait bursluluk ve L G S sorularını birlikte çözeceğiz. Sorularımıza geçmeden önce küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Ben test sorularını okuduktan sonra her bir soru için videoyu durdurup soruyu tekrar okuyarak cevabını bulmaya çalışabilirsiniz. Cevabını bulduğunuzda videoya tekrar devam edebilirsiniz. Faydalı olması dileğiyle testimize başlıyoruz. Mustafa Kemal'e en büyük eseriniz nedir diye sorulduğunda o benim yaptığım işler biri diğerine bağlı ve gerekli olan şeylerdir. Fakat bana yaptıklarımdan değil yapacaklarımdan bahsediniz diye cevap vermiştir. Parçadaki soruya Mustafa Kemal'in vermiş olduğu cevap onun hangi kişisel özelliğine dayanmaktadır? A. İleriye dönük olması. B. Özgürlük düşkünü olması. C. Akılcı davranışlar göstermesi. D. Vatanını çok sevmesi. Mustafa Kemal bana yaptıklarımdan değil yapacaklarımdan bahsedin diyerek ileriye dönük olduğunu vurgulamıştır. Bu nedenle doğru yanıt A şıkkıdır. Osmanlı Devleti'nin sınırları içinde Türklerle beraber çok farklı milletler bulunuyordu. Atatürk'ün çocukluk dönemini geçirdiği Selanik şehrinde de Türklerle birlikte Rum, Bulgar, Sırp, Yahudi ve Ermeniler yaşamaktaydı. Bu nedenle dil, inançlar, gelenek ve görenekler de farklılık gösteriyordu. Yüzyıllarca uyum içinde yaşayan bu farklı kültürler Fransız İhtilali'nin etkisiyle çatışma ortamı içine sürüklenmişlerdir. Bu bilgilere göre Atatürk'ün çocukluğunun geçtiği dönemde Selanik şehrinin sosyal ve kültürel yapısına ilişkin olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Çok uluslu bir yapıya sahiptir. B. Zengin bir kültürel yapı vardır. C. Milliyetçilik düşüncesi etkili olmuştur. D. Ticari hayata gayrimüslimler hakimdir. Parçada Selanik'te farklı milletlerin bulunuyor olması, Selanik şehrinin çok uluslu olduğunu, dil, inanç, gelenek ve göreneklerin farklı olması, Selanik şehrinde zengin kültürel yapının olduğunu, şehirde yaşayan farklı kültürlerin Fransız İhtilali'nin etkisiyle çatışma ortamına sürüklenmesi ise Selanik şehrinde milliyetçilik düşüncesinin etkili olduğunu ispatlar. Parçada ekonomi ile ilgili bir değerlendirme yapılmamıştır. Bu nedenle doğru yanıt D şıkkıdır.
Mustafa Kemal'in fikir hayatına okul çevresinin katkısı yadsınamaz. Manastır Askeri İdadisi'nde okurken burada vatan ve hürriyet şairi Namık Kemal'i ve eserlerinde Türklüğü öne çıkaran Mehmet Emin Yurdakul'u tanıdı. Mustafa Kemal'in fikir hayatı bu dönemde Türk kültürü ve tarihi ile ilgili okuduğu eserler sayesinde şekillendi. Özellikle tarih bilinci bu dönemde oluşmaya başladı. Bunda da tarih öğretmeni etkili oldu. Parçada verilen bu durumun Mustafa Kemal'in fikir hayatına katkısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? A. Milliyetçilik, B. Akılcılık, C. Barışçılık, D. Devletçilik. Parçada Mustafa Kemal'in fikir hayatının Türk kültürü ve tarihi ile ilgili okuduğu eserler sayesinde şekillendiğinden söz edilmiştir. Bu nedenle doğru yanıt A şıkkıdır. İlk askeri başarısını Trablusgarp'ta İtalyanlara karşı kazanan Mustafa Kemal, daha sonra görev aldığı cephelerde başarılı görevler yapmıştır. Bu bilgiden Mustafa Kemal'in askerlik hayatı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? A. İlk görev yeri Trablusgarp'tır. B. Başarılı bir askeri hayatı vardır. C. İtalyanlara karşı başarılı mücadeleler vermiştir. D. Trablusgarp Savaşı askerlik hayatına deneyim kazandırmıştır. Mustafa Kemal'in ilk görev yeri Şam'da beşinci Ordu'dur. Bu nedenle doğru yanıt A şıkkıdır. Selanik şehrinin çeşitli din ve milliyetten oluşan nüfus yapısı Mustafa Kemal'in etkili olmuştur. Verilen cümlede boş bırakılan yere aşağıdaki ifadelerden hangisi yazılırsa bilgi bütünlüğü doğru sağlanmış olur. A. Bilimsel ve akılcı anlayışa sahip olmasında. B. Yönetim tecrübesi kazanmasında. C. Askerlik bilgisinin gelişmesinde. D. Farklı kültürleri tanımasında. Selanik şehrinin farklı din ve milliyetten oluşması Mustafa Kemal'in farklı kültürleri tanımasında etkili olmuştur. Bu nedenle doğru yanıt D şıkkıdır.
Konu tekrarı ve sorular ile yeniden görüşünceye dek kanalıma abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.